Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Şimdi Colt işte Nita arkasından bul, bul, bul işte burada herkes vurar, bul, vurar, vurar. Kafa kafaya gelin hadi bulla bir Colette. <clears throat> Colette'le bul, bul, bul Colette. İşte Colette yendi ama bul, bul, bul pes etmedi. Bul, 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 bul. Herkesi vurar. Bul, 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 bul. Herkesi vurar. Bul da bul. Koltuğun arkasından gelip önünden çıkıp işte Embribo koltuğu öldürdü işte. Embribo da bul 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 oldu oldu işte vuruldu bul tarafında. Embribo aslında onun hayatını kurtarmıştı. Şimdi ondan acı çekecek.
Kakan geldiği zaman direkt söyle.
Çekecek.
Sen nasılsın?
Nita geldi. Hemen Embribo'nu öldürmeye başladı.
Şu anda benim hissetmiyorum.
Ayısını getirdi.
İzin aldım normal.
Ayı ayı hadi Bul'u öldür. Ayı ayı hadi Embribo'yu öldür. Ayı istemeden herkesi öldürdü. Nita'yı bile öldürdü. Hop diye yedi onu artık. Artık sahibi yok. Gelin buraya. İşte Brawl Stars'ın gücü. Gücü. Brawl Stars'ın işte gücü. Gücü.
Aman dedim.
İşte burada bir ayı.
Hani kusalım da
İşte burada bir bul.
gelirse tamam.
İşte ortada bir Kerem. Brawl Stars kapışması başlıyor. Bul bul arkasından.
Ben biraz
Colt Colt arkasından. Fu, ayı. Buna ba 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 ba. Yiyeceğim sizi. İşte karnım doydu. Bul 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 bul. Herkesi öldüremez. Sadece ayıyı öldürür.
Bir tanesi
Bul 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 bul. Hiç kimseyi öldüremez. Sadece ayıyı öldürür. Ben Nita'yım. Belki.
Evet. Ayakları
Ben Mita'yım. Şelki. Ben şubayım. Şurada.
Ayakları büyüyor.
Şuradayım. Ayı artık Masal saati geldi.
Bari aldığımızda değişsin.
Uyu artık.
Ellerini yıkadın mı derini?
İşte uyurken seni öldüreceğim.
Ellerini yıkadın mı?
İşte uyurken.
Derini.
Bu bitti.
Evet. 7-8 yaş alıyor gömlekle pantolon.
Ayaklarını kaldı. Sadece o ayakları kaldı. Onları da öldürdüm.
Al canım.
Şimdi
Herkes 6-7 yaş alıyormuş ya.
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars,
Büyük inşallah.
Senin oğlun zaten.
Brawl Stars.
Çuval gibi giymesin.
Vur vur vur. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars.
Ayakkabıları çok tabanlı büyük olur. 34 alıyor.
Geçen yıl da aldık 23 Nisan'da.
The Brawl Stars.
Geçen yıl mı?
Evet, Esra ben aldım.
Brawl Stars.
3 sene önce aldım onu.
The Brawl Stars.
Adnan Menderes'e gidiyordu. Derin giyecek onu inşallah.
Bir beyaz her şeyden aldım. Bim'den aldım.
Adnan Menderes'ten aldım.
Bim'den aldım, Bim'den.
Ama o da kötü çıktı değil mi?
Yo, giyebilir onu.
Bu.
Bence almana da gerek yok. Onu giyebilir. Derincim tasını al yanına.